Bayramımız kutlu olsun.
Sağ olasın Sayın Valim, hoş geldiniz.
İyi misin?
Çok şükür, sen nasılsın?
İyi hamdolsun.
Ya sizi gördüm mü de iyi olmamak mümkün mü?
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Sağ olun Sayın Valim. Sağ olun.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى.
Kurban Bayramı arefesi günündeyiz. Huzurundayız. Günahımız çok, günahlarımızı affeyle. Rahmetinden mahrum eyleme. Kalbimize inşirah nasip eyle. Aziz vatan için canını seve seve feda eden şehitlerimizin yanı başındayız. Makamlarını âli eyle, cennet eyle. Geride kalan kederli ailelerine, sevdiklerine sabır, metanet ihsan eyle. Onların ruhlarına ithafen okunan Kur'an hatimleri dergahında kabullerin en güzeliyle kabul ve makbul eyle ya Rab. Ya Rab. Yarın itibariyle imkanı olan kardeşlerimizin kesecekleri kurbanları makbul eyle. Dualarımızın makbul olması için, bütün geçmişlerimizin ruhları için, haseten aziz şehitlerimizin ruhları için ve 6 Şubat'ta vefat eden Müslüman kardeşlerimizin ruhları için Allah rızası için El Fatiha. Rabbim cümlemizden razı olsun.
Mekanı cennet etsin. Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Selamun aleyküm. Hayırlı bayramlar dilerim. Nasılsın, iyi misin? İyi hamdolsun. Siz nasılsınız? Mekanı cennet olsun. Allah mekanı cennet etsin. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Sağ olun.
Gel.
Teşekkür ederim. Valim nasılsın? Bayramımız kutlu olsun. Sağ olun.
Bayramımız olsun.